Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Brawl ilgili şeyler.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın kandan, bırakın candan, iste babandan, belki de rapçi.
Inside her new Balenciaga, cigarettes and tiny.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi
Arkadaşlar, ne alaka? Biraz dur lan. Allah'ım yarabbim. Heh, Brawl Stars karakterlerinin isimleri Türkçe olsaydı. Bibi, Merve, Dynamike, Namık, Namık Kemal, Cin, Aladdin, Alaaddin.
Lan nereye gitti bu telefon ya?
Niye durdurdum ben?
Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Arkadaşlar ne alaka?
Allah'ım neydi günahım?
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Başkalarının videosunu çekiyorsun, kopyacı demeyin. Neden? Çünkü çekecek video bulamıyorum. Ne çekeceğim? Bunu çekmezsem ne çekeceğim?
Pardon ama burası krallar bölgesi.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Arkadaşlar.
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be, yaralarım ağır.
1 mor, 2 pipe, 3 Dynamike, 4 Brock, 5 Rico.
Oyuna para yatırmak günahtır.
Salak salak konuşma.
Süper. Arkadaşlar. He, 5 tamam.
Oyuna para yatırmak günahtır.
Arkadaşlar. Supercell sana karakter veriyorum. Veriyor mu? Veriyor mu? Vermiyor. Neden?
Çünkü gerizekalı.
Çünkü gerizekalı.
Efekt verdim kendime.
Part 1.
Efekt ver, efekt ver, efekt ver, efekt ver, efekt ver, efekt verdim kendime.
Efekt verdim kendime. Efekt verdim kendime.
Obez Stars.
Kakıyordu bana Diyorsunuz bana ya da zalim.
Obez.
Ama sakin kalamam ya da sabit duramam.
Obez.
Konuşurum kaba saba bana zaten. Suratımda kaba
Obez Stars.
Kakıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da konuşurum kaba saba bana zaten.
Bravo. Ay bar. Bar.
Suratımda kaba sakal. Zenginim kızım, seni mutlu yaparım.
Ben fakirim, her işte çalışırım. Ekmeğimi gerekirse taştan çıkarırım.
Bak. Bak.
Belki sana istediklerini alamam ama sana bir ömür boyu sadık kalırım.
Limitsiz kredi kartı veririm. Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yapacağım! Ladies and gentlemen, are you ready? 1, 2, 3, 4.
Ağrı dağın eteğinde haye uçan güvercin olsam, Türk olsun dillerde.
Pardon ama orası krallar bölgesi.
Hadi.
Yandan yandan oynasın kandan bırakın candan. Babandan belki de.
Merhaba pisi pisi. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Arkadaşlar okuyamıyorum. Niye bu kadar hızlı geçiyor?
So yummy. No, you want this yummy.
Hı. Evet, bugün sevgilim vs. Hı? Nerede bu ya? Doğru ya, benim sevgilim.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
We gon' be all, we gon' be all, we gon' be all. It's a little bit of cash with a little bit of this, a little bit of that. We gon' be all, we gon' be all.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Beach boys on the right.
Arkadaşlar.
Fuck this shit, I'm out. Oh shit, I'm sorry.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Devam etme geri gel. Bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız 5 like gelse yeter. Görüşürüz. Bay bay.